Merhaba arkadaşlar, ben Suat.
Niye açmadın az önce? Hı, niye açmadın?
Bu el Orman Harley oynayacağım. İnşallah kazanırım. Ben şansıma tüküreyim ya. Oyun başlamayla ne oldu lan, hemen adam ilk kill aldı. Şunu Kagura bir yardım etseydim iyi olacaktı da. Çok vurdu ya. Neyse. Aldım zaten de. İyi. Bizimkiler ezilmemiş. Şunu alayım. Doğru olunca bir gang atarım hemen bir yere.
Enemy has been slain.
Aa, aşağıdakiler eziyor lan. Aa, yukarısı öldü.
Double kill.
Aa, aşağısı 2'yi de aldı. 2'de 2 yaptı adam. Red'i almayacağım ya. ADC alsın. Şu parayı alayım. Bot aşağısı iyi. Bunların durumu iyi. Ben yukarıyı ganklayayım. Yukarısı ezilmesin, geri düşmesin. Bak bottan gözükmüş mü?
Ally has been slain.
Ölmesi lazım onun.
You have slain an enemy.
Sen de öleceksin, ölmen lazım. Abi şurada lan. Abi adam bir can, kaçtığı cana bak ya. Ben ölür diye şey yaptım, düşündüm ama ölmedi adam.
Turtle resurrecting soon.
Neyse. Şunu alayım, Bloom'a gideyim, oradan bunu alayım, sonra yukarı X-Borg'a bir gank atmaya çalışayım. Tamam.
Enemy has been slain. Ally has been double kill.
Kanka adamını takip etsene.
Bunu da aldım. Aslında kaplumbağa kesebilir miyiz ki? Kaplumbağayı kesebilsem tek girerim de. Aha. Güzel. Ölme kanka da. Kuleyi açacak herhalde. İyi, kuleyi aldık. Ayakkabımızı da alalım. O Gusion yukarıda da. Deneyelim bakalım ya. Ama alamayacağız bence ya. Alırız da çaldırır mıyız? 7 saniye var çarpı. İnşallah. İyi, güzel. Onu da aldık. Sağa aşağı gitmiş bak. Çok iyi be. Gusion atlar şimdi bu nottan. Büyük ihtimal. Ama Blue'sunda mı? Yok. Nereye gitmiş lan bu adam? Öldüm be kanka. Markus geldi. Güzel. Bu da güzel. Nata mı kaldı? Kanka. As be. Basamadım şapkaya geri ya. Kesersin lan. Şapkayı bir koysan var ya. Şimdi
Your team destroyed a turret.
Şunu mu alsam? Şundan bir devam edeyim bakayım. Onun yavaşlatması var ya. O yüzden bunu almak istiyorum. Blue'umuzu da aldık. Kaplumbağa mı alıyor lan o? Aha, yakaladı. Öldü o ya. Gusa şimdi ultiyi bir korsam. Dön oğlum geri hadi. Dal adama. Oo, Nata var.
An enemy has been slain.
Nata'ya güvendiği için gelmiş. Göster. Neyse. Öldü.
You have slain an enemy.
En azından öldü. Geldim kanka, geldim geldim. Dayan. Uy. Beni keser mi lan bu?
Ally has been slain. Killing spree. You have slain an enemy.
İyi, güzel. Rakip de sıkıntı ya. Bizim çarlar da sıkıntı, rakip de sıkıntı. Natalie falan. Aşağıda kaplumbağada bir savaş var. Oraya gitmem lazım.
Ally has slain. Killing spree. Shut down. Double kill.
Nerede lan bu? Ölmüş mü? Ha, ölmüş. Bruno kaçmış. Neyse. Ben Blue'suna bir baskın atmamız lazım. Çarpım olsaydı daha iyi olurdu da. Çarpım yok, almışlar zaten. Bunu da almışlar. Sömürmüşler oğlum burayı. Göster oğlum. Kufra aşağı gidiyor. Hepsi aşağı gidiyor. Yukarıdan ata var. Yukarı kim bakacak? Neyse ben yukarıya bir iteyim de geleyim. İnşallah beni yakalamaz orada bu.
Double kill.
Oo, aşağı gitmiş. Bizim takım iyi ya. Almışlar zaten tefeyi. Kusu çıkarırsa alacağım ha. Kule altı falan gireceğim şimdi.
Killing spree.
Oy, Nata varmış arkada ya.
An enemy has been slain.
Kagura da öldü. Oğlum ben keser çıkardım. Siz niye daldınız ki kule altı?
Shut down.
Çok kötü oldu ya. Siz kaçın la bari. Neyse, yapacak bir şey yok. Adam 9K kasmış lan birader. 9K iyi kasmış. O iki levelde fark atmış bana.
Turret is under attack.
Hemen şuradan Blue'yu çalmasınlar. Ben şunu bir alayım da hemen. Blue'mu aldım. Şu Bruno'yu aslında ben yakalasam. Abi.
Shut down.
Ne yaptı lan herif bana? Beni görmesen atlar direkt ha.
Our turret has been destroyed.
Şunu çıkayım da. Sonra bir Zhonya alayım ya. Kar sopası mı ne var ya, onu alayım.
Enemy has been slain.
Aşağıda Sayasop mu vardı?
Enemy has been slain.
Oğlum Bruno var.
Slain.
Neyse, Sayasop yukarı gelecek şimdi büyük ihtimal.
Ally has
Adam can doldurdu lan bayağı. Ama öldü.
slain an enemy.
Bruno öldü mü?
Turret is under attack. Enemy has been
Tamam. Git kanka git.
destroyed a turret.
Ben de burayı iteyim. Doğdular ya. Şu kuleyi açsam iyiydi de.
Slain.
Yukarı gitti ama galiba. Ben şu kuleyi açarım ya bence. Minyon gelmese açardım. Natal yok. Gusion yukarıdaydı, ben bu kuleyi açarım.
Açtım güzel. Ustum Blue'da. Blue'sunu neyse. Şimdi şunu alayım da nota sıkıntı. Şunu kule altı deneyeyim lan. Ölür mü? Öldü. Güzel.
Your team destroyed a turret. An enemy has been slain.
Nata nerede ki? Sıkıntı yok. Sen öleceksin kanka.
Killing spree. An ally has been
Nata öldü mü? İyi katliam attık ya, tamam biter oyun. Gus var bir.
destroyed a turret. You destroyed a turret.
İyiydi ya. Güzeldi. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğeni atmayı ve abone olmayı unutmayın. İyi günler.